İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Cemal Kalar, sevgili velilerimiz, kıymetli misafirler, yapmadığınız, sevincimize ortak olduğunuz için.
iki bin beş yılında İbrahim Yücel İlköğretim Okulu olarak başladığımız eğitim öğretim yolculuğumuza ilk günden itibaren söylediğimiz denizde bir damla da olsa Malatya'mıza ve ülkemizin eğitimine, bilimsel gelişmesine katkı sunacak olmak bizlere gurur verecek demiş ve bunun sözünü vermiştik. Geride bıraktığımız on bir yılda eğitim öğretimde başarı çıtamızı hep yüksek tutarak başta bakanlığımızın yönlendirmeleri, uygulanması istenen iyi örnekleri kendimize rehber edindik. Kurum olarak öğrettiğimizden öte öğrenen olmayı tercih ettik. Yerelde il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerimizle, kaymakamlığımızla işbirliği içinde onların ürettiği motivasyondan azami derecede faydalanarak doğruları uygulamaya çalıştık. Velilerimizle, öğretmenlerimizle ve geleceğimiz olan öğrencilerimizle işbirliği içinde onlarla gönül bağı kurarak birbirimizi doğru olana ve başarıya yönlendirmeye çalıştık. İbrahim Yücel Okulları olarak ana sınıfımızdan sekizinci sınıfımıza kadar başarı merdivenlerinin eller cepte tırmanılamayacağının bilinci içinde hareket ederek çalışmayı esas aldık. Neticede geride bıraktığımız yıllarda altına imza attığımız onlarca yerel ve ulusal başarımıza ek olarak iki bin on altı birinci TEOG sınavında seksen öğrencimizden Türkçe dersinden on altı öğrencimiz, matematik dersinden on sekiz öğrencimiz, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden otuz dokuz öğrencimiz, fen bilimleri dersinden on altı öğrencimiz, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinden yirmi yedi öğrencimiz, İngilizce dersinden yirmi sekiz öğrencimiz ilgili dersten sorulan tüm sorulara doğru cevap vermişlerdir. Arkadaşlar, Yeşilyurt Kaymakamımız Cesur Babahanoğlu Türkiye genelinde yılın kaymakamı olarak seçilmiş.
Bugün bir gururu paylaşmak üzere sizlerle beraberiz. Çünkü e, Yeşilyurt'umuzda on tane birincimiz var. Bu on birincimizin altı tanesi İbrahim Yücel e, Ortaokulu öğrencilerimiz. Hem onların sevincine ortak olmak, hem sizlerle beraber olmak, e, olmak üzere biz bir araya geldik. İnşallah tabii özel demeden, devlet demeden bizim bütün öğrenciler, bütün çocuklar bizim çocuklarımız. Bütün eğitimciler bizim eğitimcilerimiz. Bütün nesil bizim neslimiz. Dolayısıyla bunun özeli ya da resmi kurumu yoktur. Kim başarılıysa onu takdir ederiz. Başarısız olanların da yanında oluruz ki başarıya doğru gidelim ki nesillerimiz iyi yerlere gelsin, iyi geleceğimiz iyi olsun, çocuklarımız iyi yetişsin, öğretmenlerimize ve idarecilerimizin yanında olalım ki onların heyecanı ve eğitime olan aşkları artsın. Bu nedenle Milli Eğitim Müdürümüzle, Teftiş Kurulu Başkanımızla, Beraber sizlerle beraber olduk. İbrahim Yücel, ben dördüncü yılımdayım. Her yıl başarılıdır. Gerek sportif, gerek kültürel, gerekse de akademik başarı yönünde gurur duyduğumuz okullarımızdan bir tanesi. Ben kurucu müdürümüz başta olmak üzere Rıfat Bey'in olağanüstü gayretleri var gerçekten. Bu işin ticari şeyini bir kenara bırakarak çocuklarımızın yetiştirmesinde çok büyük emekleri var. Maşallah. Çok güzel. Daha önce denemelerde de yapıyor muydun? Normalde yüz kaç yapıyordun?
Annesi, sizi de oraya alalım. Annesi.
Öyle mi? Maşallah. Tebrik ederim. Tesadüf değilmiş demek ki. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Nasıl başarının devamını dilerim. Başarının devamını dilerim. Nice nice.
Siz değil. Siz de gülün, siz de. Hadi siz de gülün.